Selamlar arkadaşlar, sonunda beklenen gün geldi. Gençlerin yeni markası iFFALCON'un Türkiye lansmanı için buradayız. İçeride müthiş bir enerji var. Herkes teknoloji pazarına yeni giren bu yeni oyuncuyu çok merak ediyor. Ben de daha fazla beklemeden içeriye dalıyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor.
Bu harika etkinlikte panel konuşmacılarından biri de bendim. Oyun dünyasının geleceğini ve iFFALCON markasının sunduğu ulaşılabilir premium inovasyonların ekran deneyimimizi nasıl değiştirebileceğini konuştuk. Tabii ki konuşmalar bittikten sonra hemen oyun oynamaya, deneyim alanına geçtim. Ve işte karşımda U doksan beş A. Ne oynarsam oynayayım ekranın bana verdiği tepki inanılmaz. Görüntü resmen yağ gibi akıyor. En hızlı dönüşlerde bile bulanıklık veya yırtılma olmuyor. Görüntü kalitesine gelirsek Q D Mini L E D panel resmen şov yapıyor. Renkler o kadar canlı ve kontrast o kadar yüksek ki oyunun içine çekiyor sizi. Tuşa bastığım an tepki alıyorum. Gecikme hissiyatı tamamen ortadan kalkmış resmen. E A F C oyunu desteklemiyor ama diğer oyunlar için yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip olması harika. Oyun monitörlerindeki o akıcılık hissiyatını sonuna kadar alabiliyorsunuz.
Lansman harika geçti. Günün yıldızı ben değil, kesinlikle iFFALCON oldu. Hem bu kadar premium özellik sunup hem de tüm gençler için bu kadar erişilebilir olması bizim için büyük şans. Ben test ettim, onayladım. iFFALCON ismini ezberleyin, bu sene çok duyacağız.